Mevcut değil diyor oğlum. Foxtrot. Olmadı. <clears throat> Abi Bino'nun kimliklerini işaretini koyarak dene. Oğlum silmiyor işte gayet. Mesela şunu deneyeyim. Şu an açılıyor mu? Yok, gene açılmıyor. E kodunu alıyorum. Enter diyorum, gene açılmıyor. Şöyle kontrol, tamam, al bunu. Sil başını H T T P YouTube. Yok. Mm-mm. <clears throat> Hangisinden başlayalım? Aç plebleri. Cringe'le mi baş? TikTok'la mı başlayalım? Tuğkan abi, ben ipten portreyi yapan kişiyim. Seninle iletişim kurabilirsem seni güzel portre yapmak istiyorum. Yayın sonrası konuşma şansınız var mı? Vergren kardeşim benim. Direkt olarak Beskok'a yaz. O bağlantıyı kursun senden. Katliam dört. Şu katliam dörtten bir kurtulalım abi. Şu katliam dört niye bu kadar hani katliam dört aç orospu falan ya. Allah Allah. Nasıl olmuş ben de merak ettim. Dur. Film mi çekmişler lan? Bakalım katliam dört neymiş? Bu ne lan? Ne yaptım katliam dördü ben? Ah. Ah. Katliam dört, episode bir. Hey yo. Kardeşim bu aksiyon filmi mi ya? Sarı lan bu, ne alaka? <laughs>
Yine giriş piyancıda yakıyordu, fitili yak basıyordu, stili bas çakıyordu frikik. Katliam başı sonu bir film, gel yaşıyoruz, bitiripler yapıyoruz bu işi. Yapıyoruz bu işi, batı ve doğru eşi. Pap okulu bu rejim aşıyor seni bu eşek. Severim Rus'u bir de ruleti, kusuyor gibi bu herif. Pusuyor musun poezi? Çevirdiniz arkamızdan onca iş, bir gün döner demiştim size geri. Yavaş yavaş bak fire verin. Yılların kültürü hip hop, sokaklar dile gelir. Bak artık birebiriz, yok kral ne de vezir.
Bu bir master plan. Sweet Bloody Clan. Kafan kırılır error.
Reis.
Estirme lan terör. Burası benim kids'im ghetto. Herkesin kolunda teto. Kreuzberg City Mod, City of God. Gece gündüz ben sokağa yakınım. Psikopat takımım baksın. Blood in blood out. Kan içeri ya da dışarı aksın. Savaş. Dökülecek kan dökülsün damlasın yavaş yavaş. Yapışalım. Gelin ay ışığı altında.
Bir dakika dur. Orada logoları görmedim de ona odaklandım. Şu kilayı bir daha alacağım.
Biriz, yok kral ne de vezir.
Bu bir master plan. Sweet Bloody Clan. Kafan kırılır error. Estirme lan terör. Burası benim kids'im ghetto. Herkesin kolunda teto. Kreuzberg City Mod, City of God. Gece gündüz ben sokağa yakınım. Psikopat takımım baksın. Blood in blood out. Kan içeri ya da dışarı aksın. Savaş. Dökülecek kan dökülsün damlasın yavaş yavaş. Yapışalım. Gelin ay ışığı altında ölene kadar kapışalım.
Da var naber
<laughs> Adam sürekli kapışmaya programlı ya. Bayılıyorum. Sen anan yani.
bizde uçak savar. Titanikler batar sonra dolar filikalar. Sakın kalkmasın götün, güneş bile batar.
Kral ya.
Bu oyunu bozacak oğlum emmi oğlum Tatar aman ay. Bir depremde kırılacak mı fay? Kurtova'ya indi çünkü bugün dolunay. Atlanınca tay ve de Çernobil'de çay içtik. Mezarlıklar var burada sanmasın Dubai.
Bir adım var, planım yok. Yürüdüm kaç bin adım yol. Çürütür kalp, büyütür yol. Bırakıp kaç, büyünüz yok. Silah hip hop, viralin boş. Sapa bir yol, bir hit var. Favorin kim? Mos Def, Big Pun, Nas, M J, Big Pop bir de Hidro. Takip eden bilir on seneden beri daha diri gelmedi hiçbiri ben gibi. Tahammül ederseniz arif olursunuz adi efendiniz. Tahmin eder ki bir silahım var, adı rap dile geldi mi mermilerim yok. Kaçacak yeriniz yok, beni bakire rahibeler gibi korkma.
Ben küçümsediğin küçük esnaf, sen büyük restoran camında yazar iflas. Bize peş nas peş felak yolla cano. Canı yanan illa bir şeyleri yakacak babo. Biz Dardaloğlu sana iş koyduk Rambo. Sanayi Doğan Şahin parçalanmış Lambo. Mobese görmesin çek sağa yan yol. Ayıları kitledik aga artık bize bal bol.
Adaletin emaneti kansız kancığın belinde. Mevzu zamanı bak açık kalır yerinde. Siktiğimin amcığı sanal abilik peşinde. Rapi sancağı selo manyağının elinde. Onurumdu omzumda duran müzik seti. Beni diri tutan ritimde müzik sesi.
Aç bilepleri bir Y N yaptırt lan bu arada. Bize düşer mi bilmiyorum ama.
Kuşandığım mavzerin kasaturası mermisi. Saplanıp parçalar açar göğüs kafesini.
I'ma put two through your sweatsuit, one through your red boots, potato on the burner for the red scoop. I'm that rude. Boy singing to the police, get ridiculed. You already fool. Your bitch already knew. Money in the bank, oh. Riding dirty with my woes paying dues. All metal gold, no Grey Goose. Uh-huh. Acting like my shit loose. What else? Cold facts, we can flip to a whole nother page in a whole nother.
The age, motherfucker, motherfucker, motherfucker.
Boşalt arazi, rapim çok asabi. Masaka assassin,
Boşalt arazi, masaka, makasi, ataka. Adamda böyle bir şey var. Yani hani kıstırırsa siker belanı ses tonu var yani. Garip bir enerjisi var adamın.
oyunlar başlasın, başlasın. dört sekiz yabani, kanun yok anarşi. Bu dünya hayali, okyanus masmavi. Y- yine katliam, başlar yine vardiyam. Rastla benim baskıya, rap mi al askıya. Piyasada biziz aslında, sokağa yedirim basına. Karakter iki, asılgan, şeytanı kovdum başımdan.
Drive by. Ah! Ver hemen, ver hemen. Ver hemen. Bu değil amına koyayım. Doğa. Hemen ver. Bak. Mod hemen nasıl değişti rap'in. Sonunu böyle yapmalılardı. Mis. Aga be. Evet. Nereden çalıyor bu? Oğlum benim şeylerim çok karışıyor ya. Hah burada. Aç tamam, emoton yeter la. Ne düşünüyorsunuz? Bence güzel olmuş bu arada ya. Hani bok gibi falan yazanlar vardı. Bok gibi falan değil gayet. Sinematik falan da girmişler film gibi. Parti kim var? Aa. Ana devamı var. Chess geldi. Her şeyi R P ile bağdaştırıyorum. Kafayı yiyeceğim.
Bir dakika, onu salak ne demiş? Bir dakika, birini yakaladım. R P ne mal mısın ya? Siktir git. Yarramiye. Amına kodum salak.
Ölmedim bak piçko, aşofman altı pistol. Ateş üstü oyna burada risko. E e. Bağcıklarımı sıkı bağla şişko. Magazin, medya basın, Diablo harbi psiko. Ah kalbim, hayat beni zorla. Buraya itti yine zorla. Yine seyahat, yine tonlar. Cennetin yolunu bana sorma.
Olsun P P mori değil mi P D benim E T gibi buradan değilim. Ver beat'i bindiğim gibi T T olabilir paketim bittiğim benim bitmedi pilim değerimi bil demem ille de ben bu da binde birim. Çok kinim kilidini kırdım değilim. Birik bu lirikle liriktim iyi mi? Derlenmem elime mic'teki tangeni açtı ve tahtına taktı bir farkımı farklı bir taktika taktık tam takım aklıma taptı bir tam dominant. Yok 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 benim ittifakım delimin çoktan çözdüm bağını. Veri tabanıma dolu kelime depolu bırakışı bilene ve çek parmağını.
Lucifer, biz sokaklardayız bir sıfır. Kısır döngü çatışması, olayların yatışması, uzun sürer vicdansızların atışması. Doçkayla Bixi'yle ateş nasıl katliamım harikasın, düşmanların hali nasıl halüsinasyon yok ama şapkadan çıkan bir asıl kardeşlere franchise ama nasıl kimse boşuna kasılmasın, tecavüzcü sapıkları asın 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 asın.
Ellerini çek, kan lekesi değil tek Tragifayeye destek ol eskilere respect, ortam uğruna peşkeş çekip düştüğün keşfet olur sonun ya çek medya katliamla dehşet.
Hadi bakayım.
Sikimde değil sevme, tek işim üretmek, zindan olsa rap yerim bir ömür müebbet. Kapşonunu çek, sokaklarına düşekle, aynı Biggie Smalls gibi tep.
Katliam anı yine başım dertte. Ne hayat sigortası ne diyorsun abim sen? Aşık Veysel gibi kör olsam daha iyi, görmek istemiyorum bu sahte. Leyla'la Mecnun'un hikayesi yok burada. Mahallemin kötü çocukları yine pop yapıp arkamdan konuşup yüzüme güler.
Bu arada tepki bayağı zayıflamış ha.
Bir diş track yapsam hemen bana küser.
Çektik cefa, dinledik Sago Ceza. Etnik, fatal, başarı göze batar.
Tarama kalaşat at, yanına bir deli panik atak. Bir gece gelirim adamın evinin önüne olurum karabasan.
Çok çektik kestik, bana macılar efektif. Yo flex bitch var teknik, beni bulamaz dedektif.
Katil ol git maske tak, İstanbul Berlin vazgeç.
Yapacağım yapacağım. Onlarla bir şarkı yapacağım. Ben bir rap'e gireceğim abi. Ben bir rap'e gireceğim. Madem Saruhan'ı da <laughs> dahil ederiz. Araya da bir iki kelime. Tamam abi. Saru Ege'yi kendi sesimle yaptığım raple, yani yapmayı deneyeceğim daha doğrusu. Öyle bir geçmişim yok. Güzel olur.
Küçükler dazzle pump it up, you got to serve level up.
Olur akar. Bilmiyorum, o benlik bir şey değil, onlara sormak lazım. Lan Mia bana şarkı yapmışlar Mia. Dinle bak. Bu arada e, Mert yollamış. Demiş ki en iyisi bu abi.
Wake the Warrior.
Katliam iki. Ya
Sesimi duy, kafanı kaldırıp önüne bak. Kovala kovala gözüme çarp. Çevirdim her gün ben ölüme çark çark çark. Çirkin bir masalın içinde kaldık ve senaryo zayıf. Senaryo zayıf. Ritmi ver bana da bir anda bakarsın fena moddayım. Fena moddayım. Bela hortlayıp üzerine geliyorsa sakin kal.
biliyorum bunu bu arada.
Üzerime akıyordu bariz kan.
Yayında izlemiştik.
Yine de benimle bir mazin var. Far far. Tarih yaz. İstersen eline kalemi alıp kalemi alıp. Yakında başlıyor meşale ucunda ateşi yakın.
Hey hey. Aklımı parçalar hayat. Çocukça konuşmayı bırak. Yalandıracak yine zaman. Tamamladım aklımı tamam. Haramla mı başladı talan? Zamanla akıllanan adam. Oyunları geç bize katıl. Akan yakalanmalı para. Bakan bakamaz mı ki bakar. Çakal kaçamaz bu da tamam. Korkularım bize keyif. İşim düşüyor yine iyi. Geçim geçiyor yine kinim. Seçim geliyor yine beyim. Beynimin üstüne değin eğileni değil beyni seçin hadi.
Londra'dan bir rapçiyim ve ben eski değilim ve de yeni de değilim. Hiç yerimde değilim ve de sonunda değilim. Bak uykusuz gecelerimi Rodi biliyor. Yine birileri beni deniyor. Türkçe rap dinle yeni biri geliyor. This is the paper, this is the pencil. İngilizce rapinizin amına koyayım. Londra dedik ama vatanıma ses ver. Yeraltı yerim hadi bana da bir yol ver. Yol ver. Kapılar kapandı suratıma. Aynı kapının anahtarı da lukatıma. Verilir bilinir, duyulur görünür, gidilir gelinir. Rapin adına sevilir. Delidir yeridir, yeni biri gibidir ama yazdıklarını da yaşayan biridir.
Depremden önce kalırız sakin. Sen konuşma çağır gelsin bir abin. Massaka Monsta yırtıcı atim. Hesapta yokken patladı partin. Götünüz varsa gel bizi durdur. İki seçenek var, kan ya da sudur. Yeraltı yandı.
<laughs> Ben bu şey videolarını izlediniz mi? Ee, Massaka'nın. İzlemişsinizdir illaki. Taka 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 çıkıp tarat tarat tarattırırım buraya diye emanetleri falan.
Olaylar budur. Sokak elimde, rapçi sen kudur. Aa, para yatırdım zara. Bir beş beş çabuk koş ara. Massaka geldi kırıktır kafa.
Bir yerde sohbet ediyorlar. Killa Hakan arkadan sıkıyor amına koyayım bam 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 diye.
Gayrimeşru malımız baba. Aa, burada sokaklar kara, karlar yağınca kapanır yara. Türkçe rap bak sıkıştı dara. Acımak yok, hepsini tara.
Kupa kızına vurun, bahçe kızını kozal. Mona Lisa'nın fırça darbesinden poz al. doksan beş fuar basma ne İzmir Lozan. Yener Çevik sokak kafası yeni nesil Lozan. Sokak gece boza gibi de kaynar.
O iyiymiş harbiden.
Toplar tüm bozukları gidip blokta oynar.
O adam geliyor.
Arılar sokmadan önce balla gözünü boyar. Burada çocuklar hep tırnak yiyerek doyar.
Karda koşma diga yapma bana ser. Bu tayfa duvar gibi çatla canını ver, asfalta kanını ser.
Bayılıyorum bu adama ya.
Ham City game over, soran olursa def tank gibi deyin ona. Moruk bildiğin gibi değil bura. Bize kimse ıslık çalamaz, hırs yapamaz, çırpınır ama hızlanamaz. Kolla kafanı def sıkar ıskalamaz. Severim çok kıskanan az egoları bir kenara bırak, yoksa kırarım boynunu diga, oyununu bozarım, o zaman anlarsın bu adamlar kim.
Yardır reis.
Ham City Berlin benzin dökerim ateşe yansın yeryüzüne fark eder. Moruk bizi iyi tarı Defkhan Masaka hesap sorar hesap keser.
Burası Kreuzberg dediğimde terk et.
Yardırmamış.
Gözlerde nefret, dilimde sert rap. Ben söylemiştim geleceğiz elbet. Fokusta biz, kekleri terlet.
Def King.
Evet tam bura, burası gurbet. Tövbe şura cehennem cenube. Sokakta dert et nasıl bir dehşet. Ne yap ne tüm pisliği defet. Sen hiçbir zaman sen değildin. Bugün de hiçbir bok değilsin. Her fırsatta direkt eğildin. Nefsine karşı boyun eğdin. Durup dura olur bura. Vurup vuran sen ölüm tura. Boğa boğa boğazını boğar seni bir bardak suda.
Al check bitch bu deadline. Kafa konro kont A I. Ne acıma
Bu çocuk bıraktı mı abi rap'i? Son iki yıldır falan hiç görmüyorum.
ne af ne eyyam. Bu şido gibi yapacağım seni K one. Say what? Duyamıyorum seni hey mal. Benden bile aşağılıksın amcık, sulanma bana sana koymam. Sen oyna gel birden dile.
Yo, Allah Allah.
Ama senin aklını sürmem sikani kantol. Hümol rap yaparken akıl almam düşünürsen bile. Sürrealizmin dibini buldum üflerken eriştiğim için en yüksek yere. İstediğin
Ha o zaman ya diyorum ya, ben rap camiasını takip etmiyorum. Bilmiyorum çok, o yüzden size soruyorum genelde.
ne yazmamı etkileyemiyor kendi düşüşler bile ha ha ha.
Hani beat ver ben de besleyeyim, onu büyütmek benim mesleğim. Onu rap game benim ekmeğim, yeteneğimi yazık etmeyin. Yollayayım dumanı çek çek, bak girsin kanına track track.
Lambo.
Erittim kiloları tek tek, yine geldim yine gek gek. Uyudum comeback besteyle, gelsin paralar desteğiyle. Yine coştur bir desteğiyle. Ettim değil mi? Yes baby. Büyük gireceğim esneyin, hoşlanmayacağını sezmeyin. İki laf kaldı kesmeyin, en büyük benim moruk besteyim.
Tamam lan, bütün katliamları tek tek izletmeyin şimdi. <laughs> Ya bu adamı çok seviyorum harbiden ya.
Ben görür.
Nerede şey? Adam gibi bir şey de bir davan olsun.
Dolaşmaya
Wilsoy var ya bizim serverda. Wilsoy'un ses tonu falan. Ne zaman bu adamı görsem aklıma Wilsoy geliyor.
Adı Silivri Hannibal. Wonder Woman'ın saçısın öfkesiyken Venom'un liriklerim katlediyor hepsini.
Niye bilmiyorum ya. Sanki tipi onun buymuş. Karakterin tipinin bu olması lazım.
Sorry mama ama criminal. Bilirsin rota türlü sorununda da hür.
Rota'nın direkt.
Hür oldukça rapim onların hayatı bir zulüm içinde. O yüzden atarım suratlarına kül.
Nedense öyle geliyor. Neyse arkadaşlar. Ağızlarına sağlık. Şimdi katliamı izledik. Tamam mıyız katliam konusu? Anlaştık mı? Üç tane video izledim arka arkaya. Dur lan donate'leri görmüyorsun. Hay Allah'ım ne zaman attınız bu kadar donate? Oğlum bu ne ya? Oo iki yüz lira gelmiş. Kappadıcıya iki yüz lira olmuş. Ha ilk defa aldık, selamun aleyküm selam kardeşim benim, hala yolluyorsun. Soramazsın. E daha onlara girdik mi çıkamayız. <laughs> iki yüz lirayı görünce hemen canlanıyor değil mi? Oo! Cansınız, teşekkür ederim arkadaşlar. iki yüz liranın için toplam üç yüz lira için kesene bereket.